Anneannem,
Hı.
boş televizyona mı bakıyorsun?
Aha, yok. Dalmışım oğlum, öyle dalmışım.
İlaçlarını getirdim.
Sağ ol, sağ ol çocuğum, sağ ol.
Açayım televizyonu.
E yok, yok. Kalsın Mert, kalsın yavrum. Yatmadan önce Fikri Bey için dua okuyacağım da. Çok iyiliğini gördük rahmetlinin.
Öyle anneannem. Oku. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin. Murat,
Hı.
neden ölmüş?
Neden? Eceli gelmiş anneannem.
Tabii ya. Ecel gelince baş ağrısı bahane. Yazık. Gençti de.
Genç mi?
Dinçti yani oğlum. Ayaktaydı. Yani deden gibi değildi o. Deden adım adım gitti ölüme. Önce bacakları tutmaz oldu. Bir arada gözleri görmedi. Sonra da çekip gitti işte. Yani böyle olunca insan daha çabuk kabulleniyor ölümü.
Şş. Salime Sultan. Tamam. Üzme sen kendini. Kurban olurum ben sana. Sen şimdi güzelce dualarını okuyorsun. İlacını içiyorsun. Ondan sonra yatıp dinleniyorsun.
Edeceğim daha o. Siz de dua edin oğlum. Dilinizden duaları eksik etmeyin. Kazadan beladan korur sizi.
Etmeyiz anneannem. Etmeyiz, merak etme.
Aferin çocuğum.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler oğlum.
Gönül? Ne oldu? Ağlıyor musun?
Öyle bir geldi geçti. Salime teyze nasıl?
Üzgün.
Nasıl olmasın ki?
Düzelir ama.
Fikri abi nasıl böyle bir şey yaptı kendine? Ne, aklım almıyor.
Belki de yapmamıştır.
E, öyleyse daha kötü. Eğer onu biri öldürdüyse bizim de peşimizde olabilir. Korkuyorum.
Korkma. Ben sana bir şey olmasına izin vermem.
Ya sana bir şey olursa?
Sen de ona izin vermezsin.
Vermem tabii. Cenazede nereye kayboldun göremedim seni.
Birini gördüm sandım.
Kimi?
Bilmem. Birini gördüm dedim, peşinden gittim ama sonra göremedim kimseyi. Ben de annemin mezarına gittim. Aynı yerde olunca
Her cenaze sana onu hatırlatıyor değil mi?
haliyle. Bir de işte insanlar diyorlar ya, her ölümün arkasından çok gençti diye. Onları duydukça çıldıracak gibi oluyorum. Benim annem daha otuz altısını göremedi. elli, altmış, yetmiş. Onları görseydi nasıl olacaktı acaba? Ne olurdu yani? Ne olurdu o da o kadar yaşasaydı. Daha göreceği çok şey vardı. Beni görebilirdi. Belki, ne bileyim yani. Belki hayatta olsaydı ben de böyle biri olmazdım. Ben de başka biri olurdum. Ama güzel olurdu. Ya da seni görse mesela. Seni görse ne kadar güzel kızmış derdi. Keşke. Keşke öyle olsaydı. Keşke burada olsaydı da yine başımı okşasaydı.